M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you.
Don't you want to be a monster too?
Bir kez daha en başından alın. Biz fazlasıyla mükemmeliz. Yaz tatilinde Gloom Beach'teki Ponpon Kızlar kampına sadece üç takım katılma hakkına sahip. Sonra da finaller var ve bu yılın en büyük olayı hiçbir şey... Ah, Frankie! Yoksa en zayıf halka mı demeliyim?
Kilitlemeyi unuttuğum için bacağım fırladı. Oysa bunu zamanında yapmış olsaydım başına ve başına...
Yeter! Eğer Ponpon Kızlar takımında olmak istiyorsan kendine çeki düzen vermen gerekiyor. Golya, bana içecek bir şeyler getir olur mu? Diğerleri çalışmaya devam etsin.
Onu bana ver, bunu sen al.
Yüzümü mavi gösteriyor.
Ama yüzün zaten mavi Laguna. Hey Frankie, provalar nasıl gidiyor?
Aa, harika.
Eminim öyledir.
Zaten Cleo'nun istekleri hiç de fazla değil.
Aşırı da değil.
Veya Ya da dırdırcı.
Ya da kibirli.
Pekala ama sadece bizim için en iyi olanı istediğinden. Hem hedef sahibi olmak iyidir.
Biliyor musun Dilo?
Adım Draculaura. Bu arada omzun alev almış.
Sen benim için yanıp tutuşmuyormuş gibi davranmaya devam et. Göreceğiz bakalım. Baloya beraber gidecek miyiz yoksa gitmeyecek miyiz? Aha! Neden çimdikledin?
Gerçek olduğunu sandığın rüyadan uyanman için.
Sen daha fazla küçük düşmeden gidelim hadi.
Bu Heath çok sinir bozucu.
Evet ama benden hoşlanıyor.
Ee, biri beni çimdiklesin lütfen.
Bu çok berbattı.
Ah, dalga mı geçiyorsun? Bir kere bu gösteri müthişti.
Müthiş, yeterince iyi değil. Gloom Beach'e gitmek için kusursuz olmamız gerek.
Her zamanki gibi haklısın Cleo. Sana çalıştığımız bazı yeni figürleri göstermek istiyoruz.
Şimdi İ ver, şimdi S, şimdi T ver, şimdi İ. Bir de T ver, sonra A. İstifa, istifa, istifa. Bu da ne böyle? Bir tür, bir tür şaka mı?
Oh, şaka değil. Üzerimizdeki hakimiyetin sona erdi. Okulun Batı Yakası hikayesi müzikalinde rol alacağız canım. Ayrıca bütün havalı öğrenciler de orada olacak. <laughs> Finalde iyi şanslar. <laughs>
Sen neden hala buradasın?
Ben yeniyim ve kimse beni ciddiye almıyor, sen hariç. İşte bu yüzden Ponpon Kızlar takımını ciddiye alıyorum. Yani hiçbir yere gitmiyorum.
Ah, neden bu kadar uzun sürdü?
Evet, sanırım sadece ben kaldığıma göre seçmelere girmeme gerek yok, değil mi?
Pekala, takıma terfi ettin.
Yaşasın!
Ah. Ve atıldın. Hadi Gulya, yeni broşürler hazırlaman gerek. Yarın yeni seçmeler düzenliyoruz. Yarın yeni bir takım oluşturmalıyız.